Genelkurmay Başkanlığı Seferberlik Tetkik Kurulu'na bağlı on altı bölge başkanlığından on birini kapattı. Kapatılan bölge başkanlıklarındaki kozmik bilgilerin de Ankara'ya taşındığı öğrenildi. Karara gerekçe olarak değişen tehdit algılaması gösterildi. Kapatılan bölge başkanlıkları işgal durumunda halkın işgale karşı direnişini örgütlemekle görevliydi.
Genelkurmay Özel Kuvvetlere bağlı Seferberlik Tetkik Kurulu'nda hayati önemli bir değişiklik yaptı. Türkiye genelindeki on altı bölge başkanlığından on biri kapatıldı. Kapatılan bölge başkanlıkları Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa, Trabzon, Konya, Gaziantep, Amasya, Malatya, Muğla ve Ağrı'dan oluşuyor. İskenderun, Diyarbakır, Van, Kars ve Edirne'deki bölge başkanlıkları ise faaliyete devam edecek. Vatan Gazetesi'nin haberine göre değişiklik yirmi Mayıs'ta açıklanan atamalarla ortaya çıktı. on bir ildeki bölge başkanlıklarında görev yapan Bordo Bereli subay ve astsubaylar Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın farklı birimlerine atandı ve yerlerine yeni atama yapılmadı. Kapatılan birimlere ait binaların belediyelere ya da sivil kurumlara devredilmesi süreci de başlatıldı. Gizli bilgi ve belgelerin yer aldığı kozmik odalarsa boşaltılarak Ankara'ya taşınıyor. Kozmik belgeler Ankara'da Genelkurmay Başkanlığı'nın belirleyeceği bir birime taşınacak. Askeri yetkililer kararın değişen tehdit algılamasından yola çıkılarak alındığını belirtti. Bir yetkili, yeni tehdit değerlendirmesi kapsamında artık işgal ihtimali kalmadığı değerlendirilen bölgelerdeki başkanlıklarda görev yapan ve atıl kalan özel kuvvetler personelinin daha etkin kullanılması maksadıyla alınan bir tedbir açıklamasını yaptı. Seferberlik Tetkik Kurulu üstlendiği görev nedeniyle ülke güvenliği için büyük önem taşıyor. Seferberlik Tetkik Kurulu, Türkiye'nin yabancı bir güç tarafından işgali durumunda direniş başlatmakla görevli. Kurul, barış döneminde de işgal tehlikesi bulunan bölgeyi örgütlemek için çalışmalar yürütüyor.